İyi akşamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videomla gene karşınızdayım. Bugün sizlere kolonda minimum donatı nasıl atılır onu göstereceğim. Dilerseniz videoma geçelim.
Dance.
Kolonda minimum donatı oranı mühendislerin belirlediği T S beş yüzde yazan, bakın ne diyor? E, kolonlarda olduğu gibi minimum donatı oranı sıfır virgül sıfır birdir diyor. Peki sıfır virgül sıfır biri nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. Kolonda minimum donatı kolon eni çarpı kolon boyu çarpı sıfır nokta sıfır bir diyeceğiz. Kolonumuz kaçlık? elliye otuzluk. Yani elli çarpı otuz çarpı sıfır nokta sıfır bir çarptığımız zaman on beş santimetre kare ediyor. on beş santimetre kare. Yani bu kolonumuz, elli otuzluk kolonumuz on beş santimetre kare alan donatısı en az alacak. Minimum donatı oranı demek en az içine girebilecek donatı. on beş santimetre. <coughs> on beş santimetre kare demir atılacak yani. Peki on dörtlük demirimizin alanı nasıl bulacağız? Biliyorsunuz şantiyede onluk, on ikilik, on dörtlük, on altılık, on sekizlik, yirmilik demir atılıyor. yirmi ikilik, yirmi dörtlük, yirmi altılık, yirmi sekizlik, <coughs> otuzluk. Ama kolonlara on dörtlüğün altında demir atılmıyor. Kirişlere on ikilik demir, döşemelere de onluk, on ikilik, geri geldiğinde on dörtlük pek çıkmaz ama demir atılıyor. Peki on dörtlük demirin alanını nasıl bulacağız? on dörtlük demir dediği, bakın şuradaki demir. Bunun alanını bulacağız. Bunun alanını bulmak çok kolay. Nasıl bulacağız? Dairenin alanını bulacağız. Yani pi çarpı yarıçapın karesi. Yarıçapı dediği on dörtlükse yarıçapı kaç eder? yedi eder. yedinin karesi. üç virgül on dörtte yedinin karesini çarptığımız zaman, yani kırk dokuzu çarptığımız zaman bir virgül elli üç eder. Demek ki bizim on dörtlük demirimizin alanı on dörtlük demir denildiği zaman bir virgül elli üç santimetre kare tekabül ediyormuş. Ama bu bir tanesi. O zaman bir virgül elli üç ile yanına kaçı çarparsam on beş santimetre kare ederim. on tane donatı atarsam burada görüldüğü gibi üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on beş santimetre kare ediyordu. Bizim zaten Minimum donatımız neydi? Kolonun eni çarpı boyu çarpı yüzde bir. on beş santimetre kare istiyordu. E biz burada da on beş santimetre kareyi bulduk. Bir de burada önemli olan bir özellik var. Kolonların şu uç noktalarına her zaman üç tane donatı atılır. üç buraya, üç buraya. Diğer kalanlarını artık bu dediğim gibi kaç tane donatı istiyorsa, mesela on beş tane, o, pardon on altı tane, on iki tane, on dörtlük tane. Bunu da elli otuzluk olmaz da mesela elli ellilik olur. Bunu nasıl hesaplarız? elli çarpı elli çarpı yüzde bir buluruz. on sekizlik demirinin oradan bir alan çıkar. on sekizlik demiri üç virgül on dört çarpı dokuzun karesi deriz. Oradan on sekizlik demirin alanını buluruz. Daha sonra kaç santimetre kare çıktı? yirmi beş santimetre kare çıktı. elli çarpı elli çarpı yüzde bir yirmi beş. on iki çarpı bu demirin alanı, yani on sekizin alanı iki virgül elli dört ise on iki çarpı iki virgül elli dört de yirmi beş virgül iki eder. Yani bu kolonluğa en az girebilecek donatı on iki tane on sekizlik deriz. Yepyeni bir videomda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.